Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Erdem Bey siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kaymakam Bey. Ne o?
Oğlumu aldım. Kargoya vereceğim komutanım.
Bakayım.
Nasıl?
Oo, çok güzel.
Tam yavru kartala göre.
Yakışır.
Alo.
Oğlum da çolağın yanından kaçtı. O da gelecek bizimle. Kim bizi almaya gelecek?
İstihbarattan bir arkadaş gelecek yanınıza. Adı Yasin. Bundan sonra bütün prosedürü o ilerletecek, tamam mı?
Tamam. Hadi bekliyoruz.
Allah kabul etsin.
Ne oluyor lan burada?
Köy meydanına. Sizinkilerin yanına gitti. Herkesi havaya uçuracak.
Allah kahretsin.
Dün mühimmat depolarını patlatmışsınız. Geldi haberi.
Aynen kaymakam bey. Arkadaşlar sağ olsun. Yerini tespit ettiler. Hele şu fenadır.
Öyle mi? Adın ne senin delikanlı?
Açsana kardeşim şu telefonu. Aç.
Ateş efendim.
Ateş mi? Daha mağarası kaldı mı bunların? Ne zaman bitecek bunlar?
Mücadelemiz tüm kararlılığıyla devam ediyor. Merak etmeyin Kaymakam Bey.
Kazıyın artık şunların kökünü.
Keşke o kadar kolay olsa. Keşke. Ambulans arıyorum. Efe, yirmi dört numaralı sokağa acil ambulans, çabuk. Aç şunu be kardeşim, aç, aç.
Efendim Yasin?
Hemen terk edin orayı. Canlı bomba var. Çoktan aranıza karışmış olabilir, acele edin.
Komutanım, Yasin aradı şimdi. Bir istihbarat almış. Canlı bomba olabilir diyor.
Ne diyorsun sen? Çoluk çocuk var burada. Tamam. Sakin ol. Arkadaşlar.
Hayırdır Erdem, bir durum mu var?
Maalesef. Maalesef. Burayı en kısa sürede boşaltmamız lazım.
Tamam.
İnsanları da tedirgin etmeyelim. Tamam.
Tamam. Tamam. Anladım. Tamam.
Siz de Kaymakam Bey.
Sizler de şu iki yolu kontrol edin.
Dikkatli olun. Herkese bakın. Emin olmadan sakın bir hareket yapmayın.
Acaba burada mı? Sakin olalım. Biz panik yaparsak o da panik yapar.
Hadi.
Dayı ne haber?
İyidir komutanım.
İyisin.
İyiyiz çok şükür.
Var mı sıkıntı?
Yok komutanım.
Arkadaşlar bir saniye.
Tamam, buradan uzaklaş.
Tamam.
Peki komutanım.
Tamam.
Oğlum kötü bir şey yoktur inşallah.
Geçin hadi.
Tamam komutanım. Sağ ol.
Sayın Kaymakamım, bu yolun, karşı yolun, aşağı yolun güvenliğini aldık. Peki.
Haberleşiriz.
Şş, birader.
Buyur abi.
Tamam git hadi.
Sağ ol abi.
Kaçın! Kaçın! Çekilin! Kaçın!
Eşhedü enne...
Alo.
Ateş. Çok üzgünüm. Başım sağ olsun. Nasıl oldu?
Oldu işte. Hep olduğu gibi. Hep olacağı gibi.
Babam. Babam nasıl?
Bir evladını daha kaybetti. Ama hala ayakta.
Ateş. Çok üzgünüm ben. Başım sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Gerçek savaşçılar için şehadet en büyük onurdur.
Dikkat!
Babam nerede? Nerede babam?
Gelecek. Gelecek.
Cenaze yürüyüşü, marş! Roll! Dikkat! Yerinde say. Kıta dur. Şehit bırak. Dikkat! İleri bak. Sağa, sola dön. Yerlerinize marş marş. İleri bak.
Baba. Baba.